Merhaba sevgili izleyiciler. Doğa ne kadar güzel, sebze ve meyvelerle dolu, öyle değil mi? Hepsinin içinde ayrı vitamin, ayrı mineral, ayrı elementler var. Hepsinin rengi, kokusu ayrı. İştahımız kabarsın onları yiyelim diye. Çünkü içlerindeki vitaminler bizi ayakta tutuyor, yaşatıyor, neşeli ve mutlu kılıyor, pozitif kılıyor. Hem vücudumuzu hem ruhumuzu. İşte yer elması da bunlardan biri. Biraz şekilsiz gözüküyor ama aslında içinde çok zengin vitamin ve mineraller olduğunu düşünüyorum. Bunda haklı mıyım bu düşüncemde? Beslenmedeki önemi nedir? Bunu diyet uzmanı Gülay Hamzaoğlu Öztürk'e soracağım. Gülay Hanım, yer elması nasıl bir meyve ve neler var içinde? Nasıl faydaları var?
Yer elması kök bitki. Fakat patates gibi ya da diğer kök bitkiler gibi nişasta oranı yüksek değil. Dolayısıyla biraz daha bizim için kıymetli oluyor. Kilo kontrolü, glisemik indeks açısından özellikle diyabetiklerde birazcık daha ve doygunluğu sağladığı için yine zayıflama programları ve benzeri günlük yaşantımızda yer verebiliriz. Yer elmasının etken şey inülin dediğimiz yine antioksidan özelliği güçlü bir etken madde içerdiği için bunun sonucunda da kalp damar hastalıklarına karşı, az evvel dediğiniz gibi depresyon, anksiyete, iç sıkıntısı ve benzeri bunlara karşı yer elmasının faydalı olduğu yönde araştırmalar var. Çinko, magnezyum, demir açısından oldukça zengin. Dolayısıyla magnezyum kaynağı veya çinkodan zengin olduğu için cilt için faydalı olabiliyor.
Hı hı. Saçlara iyi gelir mi? Cilde ve saçlara.
Saçla ilgili de yine aynı şekilde fayda sağlayabiliyor.
Hı hı.
Özellikle magnezyumla ilgili olarak kansere karşı aynı şekilde faydası var diyebiliriz yer elmasının. Lifli olduğu için yine sindirim sistemi ve problemlerinde faydalanılabilir. Çünkü yaşantımızın da verdiği işte hareketsizlik vesaire çeşitli sindirim sistemi problemleri yaşanabiliyor.
Hı hı.
Glisemik indeksi düşük olduğu için şeker dalgalanmalarında ani iniş çıkışlar olmadığı için yine öğünlerimizde yer verebiliriz.
Yükseltmiyor. Tokluk da verir o zaman, değil mi?
Evet.
Evet, bizi biraz oyalar en azından.
Dolayısıyla
Acıktığımızı hissetmeyiz. Yer elmasının beslenmedeki önemi böyle. Diyet uzmanımız Gülay Hanım bize aktardı. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Ben teşekkür ederim.